Boğa sezonunda mıyız yoksa söylemek için biraz erken mi?
Şimdi boğa piyasası dediğimiz şey açıkçası bu hareketler boğa piyasasının tırnağı bile olamaz aslında. Boğa piyasası dediğimiz şeyi teyit etmek için, analiz etmek için bizim şunu görmemiz gerekiyor. Takip sayıma bakabilirsiniz. Anlık her gün yenilediğinizde 1-2K artıyorsa eğer ben oradan anlıyorum. Yani oluk oluk piyasaya insan girdiği zaman, işte piyasanın kapılarını kırarak böyle insanlar piyasaya akın ettiği zaman biz buna evet bir boğa piyasasındayız diyebiliyoruz. Ama şu an baktığımız zaman piyasada yeni gelen kullanıcı mutlaka vardır ama böyle bir piyasaya yığılma, piyasaya akış göremiyoruz. Bu yaşanan süreci ben bir yükseliş dönemi, boğa piyasası olarak adlandırabiliriz ama boğa sezonu diyemeyiz. Yani boğa sezonu dediğimiz zaman çok kapsamlı bir şey. Ben bunu şeye de benzetiyorum. 2019-20 sezonunda Covid döneminde piyasa böyle bir Covid'den önce yükselişteydi. O da böyle bir boğa değil ama işte buzağı gibi ufak belli ölçüde yükselen bir piyasa vardı. Sonrasında Covid crash geldi ve piyasa artık o saatten sonra gerçek bir boğaya girmeye başladı. O evrelerde gibiyiz. Yani bunun sonrasında sert bir düşüş olup tekrar bir boğa piyasası başlar mı? Bunu söylemek güç. Bunun için piyasaya dediğim gibi oluk oluk giren kullanıcıları analiz etmemiz gerekiyor. Bu ölçüde de işte bu ara yükseliş, işte ufak boğa piyasası gibi değerlendirebiliriz biz bu piyasayı. Zaten 2 yıldır soluksuz düşen bir piyasa vardı. Bu soluksuz düşen piyasanın ardından da böyle bir yükseliş yaşanması da gerekiyordu açıkçası. Yani hani doğal bir hareket aslında. Yani biz yüksek görüyoruz ama o kadar düşüşün ardından bu kadar hareket olması da normal. 70K'dan 68K'dan 15K'ya düştü Bitcoin. 15K'dan da 25K'ya geldi. O yüzden benim gözümde bu bir ara yükseliş ama boğaya da çevirebilir ileride. Yani bunun bir kesinliği yok. Boğa dediğimiz evre için şöyle bir şeye bizim tanıklık etmemiz lazım. Hani şöyle bir hacim mumu yakaladığımız zaman biz piyasada, evet ya hani bu çok büyük bir fiyat hareketi, çok hacimli bir fiyat hareketi. O zaman evet biz boğadayız galiba diyebiliriz. Böyle hacim mumları gerekiyor. Şu anda hacim fena değil. Çok şey olduğunu söyleyemem ama bu hacimler biz gümbür gümbür boğadayız diyemiyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Kullanıcılar piyasaya girmeden önce de piyasaya bir yatırımcı çekilmesi gerekiyor. Çünkü önceki ayı sonrası boğalarda da tek bir boğa evresiyle gitmedi piyasa. Piyasaya oluk oluk kullanıcı girerek yükselmedi. Yani insanlar gelip Bitcoin çok ucuzmuş biz alalım, piyasa yükselsin buradan işte değerlendirelim diye gelmedi insanlar. Piyasa yine hacim yoktu. Yine aynı yatırımcı ve kullanıcılarla dönen bir piyasaydı. Ama piyasaya kullanıcı çekmek için piyasayı yükseltmeleri gerekiyor. O noktada piyasa yükseldikçe ve çok iştah kabartan, insanların ağzını sulandıran fiyat hareketleri oluştukça insanlar da kulaktan kulağa abi bak işte Bitcoin gidiyormuş, bak altcoin'ler yükselişe başladı, bak şu İşte Ali 3x yaptı, işte Ahmet 5x yaptı. İnsanları FOMO'layan söylemler oluştuktan sonra kullanıcılar girmeye başlıyor. Şimdi biz burada bunu göreceğiz. Bizim boğa piyasası olur mu olmaz mı? Bunu tetikleyebilecek bazı şeyler de görmüyor değiliz açıkçası. Son dönemlerde Çin narratifi var. Çin tarafında kriptoya kapılar biraz kapatılmıştı. Hep yasaklayıcı bir tutum gördük. Bunu da piyasa işte ilk başta düşüşle fiyatladı. Sonrasında da artık bu düşüşü takmamaya başladılar. Şimdi de bu tam tersi, işte Çin tarafından kapıların açılmasıyla güzel bir yükseliş evresi görüyoruz. Burada Çin narratifini takip eden coinlerin listesi var. Ben buraya bir liste yapmıştım. İzleyici arkadaşlarımız da bu izleme listesini alabilir. Mesela baktığımız zaman Çin coinlerini görüyorsunuz, yani hepsi çok ciddi yükselişler yaptı. Bu piyasadaki en iyi trendi şu an Çin tarafı veriyor. Tabii bu ne kadar sürecektir? Bu fiyat hareketleri, Çin narratifi ne kadar devam edecektir? Aa, Çin giriyor deyip de çok FOMOlanmamak lazım. İşte bu narratif bir anda Çin'den döner, işte atıyorum Amerika tarafında bir trend başlar. Buradaki yapılar bir anda düşmeye başlar. Onun için hani Çin piyasaya giriyor, Çin narratifi var. Biz burada işte Çin coinlerine girelim dediğiniz zaman bu kadar yükselmiş coinlerden alış yapmaya başlarsanız terste kalabilirsiniz. Çünkü bu piyasanın dinamikleri çok değişken. Bugün Çin olur, yarın Amerika olur, yarın Hindistan olur. Para değişkendir, yani bu para akışı piyasadaki her zaman değişkendir. Çin'den çıkan para gider oraya girer, oradan çıkan para buraya girer. Çünkü çok fazla coin var piyasada. Yani hepsini aynı oranda yükseltmek mümkün değil. Para bir yerde dolaşıyor, öbür yere kayıyor gibi. Bu Çin narratifiyle alakalı da hani o uyarıyı geçmek istiyorum. Bu çok pozitif bir gelişme açıkçası piyasa için. Hani Çin'in entegre olması, çünkü Çin ciddi bir sermaye. Çin'in entegre olması işte olası bir boğa piyasasının senaryosunun ilk maddesi olabilir. Bu çünkü bir hikayeyle başlıyor boğa piyasaları. Yani 2019-2020 boğa piyasasında işte kurumsalların piyasaya girişi, Elon Musk'ın Bitcoin'i destekleyişi piyasayı boğa piyasasına senaryosu olarak sürüklemişti. Şimdi de işte Çin tarafında bir senaryo yazılıyor. Yine Twitter mesela coin entegrasyonu yapmaya başlamış. Bir görsel döndü. Bakın gördüğünüz gibi işte burada Twitter Buy Coins gibi bir coin entegrasyonu getiriyor. Yani dolarla coin satın alabiliyorsunuz. Tabii bunlar şu anda hayata geçmiş şeyler değil.
Hı hı.
Bu progresleri gösteriyor bu görsel. Tabii ki bu da baktığımız zaman biliyorsunuz Elon Musk'ın kripto ile olan ilişkisi ortada.
Evet.
Keyif alıyor bu sektörden. Çok da fazla böyle şey yapmak istemiyor ama istediği zaman çok büyük etki yaratabiliyor. Twitter'a coin'in entegre olması, burada işte Dogecoin'in, işte efendime söyleyeyim Ethereum'un, NFT'ler zaten profil fotoğrafı haline gelebildi. Baktığımız zaman Twitter gibi mecraların artık bu adaptasyonun 3. evresi oluyor. Yani ödeme böyle official Facebook, Instagram, Twitter gibi çok ciddi kullanıcısı olan platformların entegre bir şekilde kripto ile ödeme alması, vermesi, bu işte boğa için yeni bir senaryo olabilir açıkçası. Yani bu da evet bu işte bizi tetikleyebilecek bir olay.
diyebiliriz. Benim gündemimde açıkçası pozitif bu iki veri var. Yani Çin tarafı ve Twitter'ın işte coin tarafına biraz göz kırpması. Belki bu işte dediğim gibi senaryoyu tetikleyebilir. Öte yandan çok da FOMO'lamayalım insanları. Biz bir şekilde şu an boğa evresindeyiz. Yani market yükseliyor. Düştüğü yerden kalkabiliyor. Benim bir sözüm vardır. Düştüğünde kalkabiliyorsa boğadır, kalkamıyorsa ayıdır diye. Şimdi her düşüşünde kalkabilen bir Bitcoin var. Bu süreç gittiği sürece biz riskimizi, ben en azından şöyle yapıyorum. İşte spot yatırımlarım var, işte margin pozlarım var. Piyasa yükseldikçe ufak ufak azaltıyorum. Yani %90 altcoin varsa %10 artınca %70 altcoin'e, %20 artınca %50 altcoin'e gibi kademeli kademeli azaltma yoluna gidiyorum. Sell in May go away diye bir kalıp var. Mayıs'ta sat, kaç uzaklaş diye. Şimdi baktığımız zaman tam ona uygun bir altyapı da var aslında. Yani Şubat ayının sonlarına geldik, Mart'a gireceğiz. Yaklaşık 1,5-2 aydır piyasa yükseliş döneminde. Bunu da hani biraz daha sürdürüp böyle bir Mayıs başına kadar, Mayıs ortasına kadar bu piyasanın yükseliş evresinin devam edebileceğini düşünüyorum ben. Tabii ki dediğim gibi hani bunun bir kesinliği yok. Bu tamamen analizdir. Burada hassas bir şekilde şey yapıyoruz. Çünkü işte öyle dedim böyle dedin oluyor. Hiçbirimiz bir sonraki hamleyi bilemiyoruz. Ama önümüzdeki verilere ve tecrübelere dayanarak varsayımlarda bulunuyoruz. Benim analizim Mayıs ayına kadar bir yükseliş yaşanabileceği yönünde. Fiyat spekülasyonu yapmayı doğru bulmuyorum. Bir sonraki direncimiz 28K ve 30K dolaylarında bir direnç aşamamız var. Bakalım hani 32.000 seviyesi, 28-32.000 aralığına kadar Bitcoin'in şu an önümüzdeki erişebileceği hedefler. Mayıs ayı itibariyle de ben prensipte her Mayıs ayında bir nakite dönerim. Her Mayıs ayında bir elimdeki, yani tamamen her şeyimi sattım çıktım ya da her şeyimle girdim gibi bir konu asla söz konusu değil benim işlem, trade, yatırım tarzımda. Portföyün dengesini hafifletmek ya da ağırlatmak şeklinde. Şu an %70 oranında mesela spotta yatırımım var. İşte bunu yavaş yavaş %25'lere kadar indiririm. Mayıs'ta %20 bırakırım, örnek veriyorum. Yine az bir şey yatırımım olur ama Mayıs'ta kesinlikle satarım. Yani bunun altını çiziyorum. Mayıs ayı benim için her zaman piyasadan çık, tatile başla dönemidir. Bunu da aslında bir şeyle, sosyolojik bir şekilde de açıklamak mümkün finans dışında. Şimdi biz normal standart biraz para kazanabilen yatırımcılarız. Şimdi biz Mayıs dediğimiz zaman, Haziran dediğimiz zaman işte biraz daha ekranlardan uzaklaşıp hayata adapte olmaya, işte tatile çıkmaya gayret ediyoruz ki büyük sermaye sahiplerinin, piyasa yapıcılarının, çok bu piyasada çok büyük hacim çeviren insanların da tatile çıkacağını, birazcık piyasadan uzaklaşacağını varsayarsak piyasadaki hacim azalmaya başlayacak. Hacim azalınca fiyatın yukarıya gitmesi zorlaşacak. İşte hacimin azaldığı yerde fiyat da tutunmamalar başlıyor bu aşamada. Sonrasında ne olacağını tabii ki göreceğiz. Hani çok bambaşka şeyler de yaşayabiliriz. Ama benim düşüncem bu.